Gidiyoruz.
Şimdi ayva almaya.
Evet arkadaşlar, şimdi biz anneannemizin bahçesine gidiyoruz. Ayva toplayacağız. Hadi Defne hoş gel. <laughs> Bak çok güzel. Defne bu ne? Bu araç ne Defne? Bunun adı ne?
Traktör.
<laughs> Evet. Hadi gel. Defne, bu traktörün arkasındaki mavi olan ne?
Kasabı.
Kasabı.
Evet.
Onun adı ne biliyor musun? Romork.
Romork. Evet.
Evet. Hadi gel bakalım bahçeye. Gelin tadına bakalım. Evet, çek anneciğim. Yardımcı olayım mı sana? Bir yardımcı olayım sana. Gel tut bakalım. Şimdi bunu silelim böyle bir. Silelim, parlatalım. Parlat, parlat, parlat. Oo, çok güzel.
Gidiyor.
Tamam anneciğim, gelecek. Nane de gelecek. Al.
Hadi gidelim biz.
Arkadaşlar bakın. Al Defne, bir tadına bak bakalım. Nasıl?
Güzel.
Çok hafif ekşi. Daha biraz daha beklemesi lazım. O yüzden değil mi?
Hı hı. Hadi gidelim.
Defne, sen köylü kız oldun. Farkında mısın?
Hı hı.
Köyde geziyorsun şu anda. Varmış, erik bulalım. Sanırım o da kış eriğidir. Bu mevsimde olduğuna göre. Hadi Defne yürü bakalım anneciğim. Ayvanın tadı nasıl Defne?
Güzel.
Beğendin mi?
Hı, koparsın anne.
O yemiş bile. Yarısını yemiş bile arkadaşlar. Seviyor musun ayvayı anneciğim?
Hı hı. Bana erik.
Aa, eriklere bakın. Bakın, bakın, bakın. Bu kış eriği mi anne?
Yok anne.
Bu mevsimde nasıl olabilir ki bu erik? Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Defne yer misin anneciğim?
Daha hepsini gideceğiz.
Al anneciğim, tadına bakabilirsin. Hadi bir ısır tatlım, nasılmış erik? Göster içini bize, kırmızı mı? Bakalım içini göster. Aa, kuşlar yemiş. Kopardığım eriği kuşlar yemiş. Anneciğim biraz çeker misin? Şunu koparayım. Ay çok güzeller. Bakın arkadaşlar, bakın. Evet, videomuza devam ediyoruz. Aa, hadi git al onu, koş. Hadi üfle anneciğim, onu al gel bana, tam üflemelik. Hadi üfle onu bize. 1, 2, 3.
Evet. <laughs> Kara hindiba. Defne çiçek.
Bir tane daha elma. Bir tane daha ayva.
Tamam, onu yedin mi?
Yok, yemedim. Kötü olmuş.
Tamam, ben sana yenisini vereceğim. Arkandaki çiçekleri gördün mü Defne?
Gördüm ben bunları. Ellerim.
Nasıl güzeller değil mi?
Ne güzel. Buradan geçeceğim. Annem de işte geliyoruz. Ben anneannemi
Anneciğim şuradan. Bahçeden değil. Gel şuradan. Şu yoldan.
Ve bir gül. Bir gül tamam bir gül işte. Anneanne orada. Nereye?
Anneanne ne yapıyor ki orada?
Yok yapıyor.
Gel sana bir şey göstereceğim. Burada bir dere var, sen biliyor musun?
Nerede?
Gel gel.
Hadi siz dereye bak.
Ek sandım.
Defne hadi gel, köyün deresini göstereyim sana. Yani dere demek akan su, yani bir ırmak, küçük bir ırmak. Gel bakalım, tut elimi bir.
Niye?
Irmağı göstereceğim.
Ne olduysa?
Ve evet. Aa Defne. Orada bak pelikan gibi bir kuş var. Gidiyor.
Aa evet, pelikan gibi.
Defne.
Kaptan pelikanı gibi.
Annemin yanına tek başıma gideceğim dedi. Şu an arkasından gidiyorum.
Mavi olan değil mi? Anne sen git böyle.
Tamam, sen gidebiliyorsun. Gelmiyorum o zaman ben. Bana diyor anneannemin yanına ben gidebilirim. Senin beni beklemene gerek yok. Sen git anne. Evet. Çünkü anneannesinin yanında bir komşu teyze var ve yalnız gitmek istemiyor. Neden anneciğim? Neden benim de gelmemi istiyorsun?
Sen kovama diye.
Ne olur diye?
Ayı geldiyse kovamam diye.
Anneciğim bu mevsimde arı olmaz. Hava çok soğuk, merak etme.
Yaşasın benim için. Buradan bazen arabalar geçebiliyor.
Geçebiliyor çünkü orası yol.
Ne?
Arkadaşlar bakın köy mahsulleri. Bunu da komşu teyzeler Defnoş için verdi. Ben kırmızı elmayı çok severim dedi. Ona verdiler. <laughs> Ve şu an yiyor bile. Defne güzel mi elma? Ağaçtan topladı teyze, gördün değil mi? Senin için. Teşekkür ettin mi anneciğim?
Ağzın dolu diye mi konuşmuyorsun? <laughs>
Özür dileyim.
Ah seni yerim ben. Böyle.
Özür dileyim komşu teyze.
Bir daha söyle bakalım.
Özür dileyim komşu teyze. Komşu teyzeye göndersene.
Tamam. Videoyu ona göndereyim. Anlaştık. Bunların güzelliğine bakın ya.